Bardağım yok. Bardağı
Hep arı diyorlar. Sol çimen sorun yani.
Gel.
Halbuki merhaba şu tarafı başka bir tarafı.
Herkese merhaba. Ee, Trabzon ilinin Tonya ilçesine bağlı İskenderli köyündeyiz. Yanımda sağlık personeli Necmettin Şafak var. Ee, onunla hem e, sağlık konusunu konuşacağız, hem emeklilik konusunu konuşacağız, hem de e, emekli olup da yöremize gelmek isteyenlerle ilgili görüş ve önerilerini alacağız. Necmettin Şafak merhaba.
Merhabalar hocam.
Ee, sağlık personeli olduğunu biliyorum. Nerede çalışıyorsun?
Şu anda Bursa Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum. Ee, orada klinik bölümünde, yani yatan hasta bölümünde çalışıyorum.
Tam olarak ne iş yapıyorsun orada?
Tam olarak e, hastanın, yatan hastaların e, yara bakımlarını, yara bakımlarını ve te- tedavilerini yapıyorum.
Kaç yıl oldu meslekte toplamda?
Meslekte otuz dördüncü yılım.
Nerelerde çalıştın?
İlk e, çalışma yerim e, Trabzon ili Of ilçesi, merkez ilçe. E, daha sonra Tonya İskenderli.
Kaç yıl çalıştın İskenderli'de?
Ee, on bir yıl İskenderli'de çalıştım. Ee, yirmi iki yıl işte e, Bursa'da, bir yılda Of'ta çalıştım.
E, şunu sormak istiyorum sana. E, değişik bölgelerde çalıştın. E, Trabzon'la Bursa'yı kıyaslamak gerekirse, Bursa'daki çalışma ortamı, şartları, insanların yaklaşımı ile e, Trabzon veya Tonya İskenderli'dekini karşılaştırmak gerekirse ne gibi farklılıklar var?
Hocam şöyle, e, o, o bölgeler daha ziyade kozmopolit bölgeler. Yani farklı illerden gelen insanların oluşturdukları far- farklı kültürlerin olduğu bir, bir bölge. E, tabii ki ona e, ona yönelik sorunlar daha farklı. Ya e, işte birinin e, sana, sağlık personeline bakışı ile bir başkasının çok farklı olabilir. Yani işte burada rahatlıkla kadınlara ben enjeksiyon yaparken e, Bursa'da yapamadım. Çünkü e, değişik yörelerden gelen insanların geleneklerinde böyle bir şey yok.
Peki hayatında e, sağlık personeli olduğun için e, mutlu hissediyor musun kendini? Yani iyi ki sağlık personeli oldum diyor musun? Veya hayalinde, idealinde farklı bir meslek var mıydı?
Tabii ki hocam hayalimde öğretmenlik vardı. Çok severek de yapabileceğim bir meslekti ama E, benim mesleğim, sağlık mesleği çok kutsal bir meslek. Çünkü insana değen, insana dokunan e, ve ona e, yardım yardıma muhtaç olan bir insana yardım etmek gerçekten çok e, çok onurlu bir iş. E, severek yapıyorum.
Anladım. E, başından otuz dört yıl boyunca değişik e, olayların geçtiğini tahmin ediyorum. Yani kendince sağlık bakımından en ilginç olan e, bir anını, bir olayı e, anlatmak ister misin?
Yani e, tabii ki anlatabilirim de yani çok fazla böyle e, ben hastalarla iyi ilişkiler kurmaya çalışan biriyim. Ya e, hiç kavgaya e, veya münakaşaya e, dönük bir şey yapmadım, olmadı e, hayatımda. Fakat e, İskenderli'de görev yaparken e, Denizli bir doktor arkadaşla poliklinik hizmeti sunuyorduk. Sayraç'tan bir vatandaş çocuğunu getirmişti. E, çocuğunun e, burnunun kanadığını onun için müracaat etti. E, niye kanıyor diye doktor soruyor. Karşıdaki işte e, düşüyor kanıyor. E, dedi ki ya o zaman düşmemesi <laughs> lazım. Düşürme. İşte vurduğum zaman kanıyor. E vurmayacaksın. <laughs> Yani her söylediğinin e, hekim bir cevabını verdi tabii. E, o zaman ben gideyim dedi. <laughs> İlaç alsam. <laughs> Böyle çok enteresan.
En ilginç bu oldu. E, emekli ne zaman olmayı düşünüyorsun?
Önümüzdeki e, Temmuz ayında düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Emekli olunca e, tıpkı diğerleri gibi tekrar köyümüze gelip yerleşmeyi, burada yaşamayı düşünür müsün? Yoksa Bursa'da mı yaşarsın?
Tabii ki hocam, yani e, benim tek amacım buraya gelip yerleşmek. Ama e, işte on iki ayın on iki ayı değil de bir sekiz dokuz ay burada, diğer kalan süreyi de Bursa'da geçirmek istiyorum.
E, Bursa ile Trabzon'u yani köyü kıyaslaman gerekirse hangisinde yaşamak daha iyi sence? Trabzon'un, köyün e, ve Bursa'nın artıları, eksileri senin bakış açından nelerdir?
Şimdi e, köyde yaşamak, Tonya'da yaşamak, Trabzon'da yaşamak elbette Bursa'dan ve diğer illere kıyaslana, kıyaslanmayacak kadar artıları var. Hele köyümüz çok güzel, doğasıyla, e, insanı ile, suyu ile. E, ama tabii ki e, çalışan insan için e, burası e, çalışma alanları olmadığı için, okul vesaire gibi sorunlar olduğu için e, en son emeklilikte gelinecek yer olarak, dinlenilecek yer olarak e, görülüyor. E, ben buraya e, dönüp geleceğim ve benim kafamda bazı şeyler var. E, En azından e, köyüme farklı bir şekilde hizmet etmeyi düşünüyorum. Bu artık politik olur e, veya işte e, farklı alanlarda bir hizmet sunmayı amaçlıyorum.
Biraz netleştirirsek mesela neler olabilir?
Yani şunu yapmaya çalışırım. Ya e, İskenderli'nin, bölgenin e, kendine has e, bazı sorunları var. İşte e, altyapı sorunu var. İşte kanalizasyon sorunu, belli bir noktaya kadar getirilmiş olan bir kanalizasyon var. Tamamlanmamış. Buna eğilmek lazım. Bölgenin su sorunu var. Temiz su içme sorunu, temiz su temin sorunu var. O sorunun üzerine gidilebilir ve çözülebilen, çözülebilecek olan sorunlar. Ama e, uğraşmak da gerekiyor. İşte yol sorunu var. Yani tam mevcut yolumuz vardır ama farklı güzergahlar kullanmak da gerekiyor. Oralara da yol yapmak lazım. İşte o konularda yardımcı olmak lazım. O konularda bir e, alış, görüş alışverişi yapmak lazım. Ee, bir başka olay e, e, çok güzel bir bölge. Yani e, doğasıyla mükemmel bir yer. Bunu e, iç turizme, hatta e, bence yabancılar için de çekim merkezi yapabilmenin yollarını araştırmak. Hani bunu tek başına değil de e, daha örgütlü, daha böyle profesyonelce e, bir çalışma başlatmak istiyorum. En azından e, böyle düşünüyorum. E, o konuda biraz kafa yormak istiyorum. Onun için zaman diye bir şey yok. Yani insan çalışa, çalışmak istedikten sonra çalışır.
Anladım. E, bir sağlık personeli olarak e, otuz dört yıllık bir e, emek hayatında e, gördüğün eksiklikler, olması gerekip de olmayanlar, e, ana başlıklar halinde neler yaşadın?
E, teşekkür ederim hocam. E, şimdi e, sağlığın tanımını Dünya Sağlık Örgütü yaparken işte bedenen, ruhen ve sosyal yönde tam bir iyilik halidir derken gerçekten yeri yerinde bir tarif yapıyor. Yani e, insanın sadece işte fiziksel bir sağlığı veya ruhsal bir sağlığı insanın sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. Onun e, sağlıklı konutlar, sağlıklı yollar, sağlıklı içme suyu gibi. Yani hayatın her alanında e, sağlıklı olması gerekiyor ki insan sağlıklı olabilsin. Şimdi bunu e, işte günümüz şartlarına indirgediğin zaman e, ülkemizin maalesef e, insanlarımız çoğu sağlıksız. Sağlık ortamından yoksunuz. E, çok eskiden bin dokuz yüz e, sosyalizasyon, e, sağlık politikalarının e, gerçekten en uç noktaya kadar sağlıkçılar, sağlıkçıları götüren, oralarda sağlık hizmeti veren bir sistem sistem vardı işte. Daha sonra da bu aile hekimliği şeklinde dönüştürüldü falan.
E, o sistem işletilebilseydi çok güzel bir sistemdi. En ücra köşesinde bir ebe vardır, bir sağlık personeli vardır. Daha merkezi yerde bir sağlık ocakları vardır. Sağlık ocaklarını aşan meseleler ikinci e, derece dediğimiz e, hastaneler, devlet hastaneleri, daha sonradan e, üniversiteler, araştırma hastaneleri. Bu sevk zincirini bir türlü oluşturamadık ülkemizde maalesef şu, şu veya bu nedenle. Şimdi yapılmak istenen işte aile hekimliği, iyi, tamam, muayenehanecilik gibi. Yani on üç on dört kişinin hizmet verdiği bir sağlık ocağını düşün. Şimdi bir hekim ve bir ebe ile veya bir hemşire ile o sağlık sistemini yürütmek istiyor. Yürütmesi de mümkün değil. Yani çünkü sağlık sistemi içerisinde, o yürütülen sağlık sistemi içerisinde sadece aşılama yoktur veya muayenehanecilik yoktur. Muayene vardır, aşılama vardır, e, aile planlaması vardır, e, sağlık eğitimi vardır, e, su, e, temiz su temini vardır. Bir yığın e, şeyler vardır. Fakat e, bunları aile, aile hekiminin veya hemşirenin tek başına yapabilecekleri işler değil. Burada, e, burada bir eksilme var. İkinci bir olay, e, işte hastaneler birleştirilerek şehir hastane. Elbette hastanenin şartları iyileştirilmek gerekiyor. İyileştirilmesi gerek. Fiziki şartları gerçekten e, çok kötü olan yerler vardı. Elbette onlar yapılmalı ama böyle devasa hastaneler yerine daha böyle spesifik e, yöreye ait, e, o, o bölge insanının daha rahat ulaşabileceği hastaneler yapmak daha ülke şartları için daha uygun diye düşünüyorum. Yani e, e, yetkiyi ne kadar e, yayabilirsen, geniş alanlara yayabilirsen o kadar daha insanlar faydalanabilir. Bu demokrasi açısından da böyledir.
Hizmeti yerelleştirmek lazım diyorsun.
Yere tabii ki, tabii ki. Ya bu işte belediyeler açısından da böyledir. İşte İskenderli bütün şehir, Trabzon bütün şehir olduktan sonra işte nedir? İlçeden hizmet almaya çalışıyorsun veya büyük şehirden almaya çalışıyorsun. Oysa burada bir e, belediyemiz vardı ve belediye kısa zamanda ulaşabilme imkanım vardı.
Evet.
Yani birebir sorunları konuşabilme imkanım vardı. Yani e, işte biraz bu konuda bir şeyler yapabilmek, e, bu konuda e, kimlerle nasıl bir birliktelik yapılabilir, nasıl bir mücadele hattı örülebilir. E, bunları konuşacağız. Bunları e, seviyorum da böyle bir şeyi.
Anladım. E, hazır bir sağlık personeli yakalamışken e, güncel bir konu olan aşılamayla ilgili de e, senin görüşlerine başvurmak istiyorum.
Bazı insanlar, bazı profesörlerin bile söylediği hani aşı olmayın, aşının işte zararları var gibi söylemlerinin videoları yayılıyor. İnternette bazı insanların da beyni yıkanmış olur, aşıya karşı çıkanlar oluyor. Sen bir sağlık personeli olarak insanlara aşılanmaları gerektiğini mi önerirsin, aşılanmamaları gerektiğini mi söylersin?
Evet hocam, e, güncel bir soru, teşekkür ederim. E, aşılamadan başka bir alternatif sunabiliyorsa o insanlar, yani eğer bir aşı seni yüzde seksen beş, yüzde doksan koruyabiliyorsa bir hastalıktan, e, onu yaptırmamak, yani bunu mantıkla, bilimle, hayır, hayır, hiçbir alternatif yok.
Var mı öyle bir şey şu anda? Aşı dışında bir alternatif var mı?
Bunun ne hapı vardır, ne bir başka bir şeyi yoktur. Aşılamanın dışında hiçbir şey yok.
Peki neden çıkıp bir profesör ya da profesörler aşılanmayın diye videolar yapıp internette yayıyor ve insanlar da buna inanıyor? Ne amaçla yapar bunu?
Şimdi şöyle, yani bu sadece bizim ülkemizde değil. Değişik ülkelerde bu tür insanlar vardır. Kişisel e, düşüncesi diye sunuluyor. Benim özgür düşüncem diyor ama yani burada o özgürlüğün, e, onun özgürlük noktasının ne olduğunu da tartışmak gerekiyor.
Tabii ki.
Yani e, e, iyi tamam aşılama, tamam özgürsün, aşını yaptırmayabilirsin, o konuda bir zorlama yok. İyi de e, sen bu insanların içerisine girip çıkıyorsun ve dolayısıyla o mikrobu bana yayabiliyorsun. Öyle bir hakkın yok.
Evet.
Yani bu ben özgürüm olayının ben artık o, o noktada kabul etmiyorum. Bütün insanların aşılaması gerekiyor. Bu çocukluk aşıları gibidir. Yani eskiden çok eski dönemlerde kızamıktan ölen bebek sayıları çok. Yani binde yüz elli bebek ölüyordu. Her doğan bin bebeğin yüz elli iki yüzü ölüyordu. Ama şu anda e, ülkemizde binde yirmi, binde on beş, hatta binde onlardaki Avrupa ülkede bu binde iki, binde üç civarında. Niye ölmüyorlar? Yani o dönemlerde e, farklı bir yaşam, şimdi farklı bir yaşam mı?
Evet.
Değil, tek neden aşılamadır. Onun için mutlaka aşılanmak gerekiyor ki Dünya Sağlık Örgütü ve ülkemizdeki Türk Tabipler Birliği ve sendikalar ve hükümet bu noktada aşılamamız gerektiği noktasında e, her türlü yayını, e, imkanı sunuyor. E, kaçırmamak lazım, aşılamak lazım.
Anladım. Peki aşılarını yaptırmışsındır.
Üç aşımı da yaptırdım.
Çok güzel. Tebrik ediyorum.
Üç doz aşımı yaptırdım.
Ee, şimdi diyorum ki acaba emekliliğin emekliliği gelmiş de e, yöremiz dışında yaşayan gurbetçi insanlara ne önerirsin?
Valla bu bölgeye gelmelerini öneririm çünkü hem rahatlık açısından hem kafalarını dinlemek açısından yani e, böyle bir doğa, böyle bir hava, böyle bir yok. Başka yerde bulmak mümkün değil.
Yöremizin canlanması, yöremiz insanlarla güzel.
Tabii ki, tabii ki şöyle ki hem buranın e, farklı bir noktaya gelmesi, buranın gelişebilmesi için o, o tür insanların buralara gelip yerleşmesi, o tür propagandaların oralarda yapılıp e, insanları bu tarafa doğru teşvik etmesi. Hatta ben arkadaş gruplarımı söylüyorum. Bak benim köyüm şöyle bir şeydir. E, buyurun gelin. Yani onlar gelip görse mutlaka buraya bir başka zaman bir başka insanları götürebilirler ve bu, bu da buranın canlanma, canlanmasına neden olur.
Çok teşekkür ederim. Ee, bizi izleyenlere son olarak ne söylemek istersin?
Ben teşekkür ederim. Hepsi sağlıklı, sağlıklı kalsın.
Sağlıklı olsunlar. Çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı kalsın, evet.
Eşinle, çocuklarınla, torunlarıyla birlikte Bursa'daki hayatında ve inşallah emekli olduğu zaman da yöremize farklı hizmetler vermek üzere e, seni bir emekli olarak yöremize bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol hocam.
Ya
Aa, siyah.
Türkiye'nin hepsi.